Has Erzurumlar yaşıyor dediler. Selamun aleyküm. Müsaade var mı?
Gel oğulcan, nereye gitmişim?
Ana. Allah yat. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı annem.
Buyur.
Dur bir elini öpem.
Bu sağ ol, sağ ol, haydi otur.
Sen otur.
Sen, sana otur.
Oraya sen otur. Oraya sen otur.
Koydum ki oturun.
Ama ne kadar inat ettin. Bir otur amcamın yanına. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Neyin nasıl o? Bir değil ki.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir değil ki siz ne diyorsunuz?
Oh.
Gözlerim, gözlerinden öptüm.
Mis gibisin mis. Öp.
Hepsini de gözlerinden öptüm.
Sağ ol. İsim ne?
Aşureli Karakaş.
Aşur Ali Karakaş.
Evet.
Aşur abi kaç yaşındasın?
doksan dört. doksan dört dedim.
Dur ben şimdi oraya yanına geliyorum.
Gel.
Dur sen oraya otur. Yok sen oraya otur. Ben şuraya geçeceğim. Ha? Şöyle ikinizin arasına geldim.
Şey, hanım da.
Ha.
Neyin nasıl?
Aşur abi biz Erzurum'dan geliyoruz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Memleketim Çorum. İstanbul'da televizyon programı çekiyorum.
Selam. Evet.
Senin köylü bir arkadaş dedi ki bizim köyleri çek. Sonra şu aşağıda bir abiyle karşılaştık.
Evet.
O da dedim ki ya köyde dedim böyle e, yaşını başını almış, gün görmüş kimler var dedim.
Evet.
Seni söyledi.
E, hoş geldin, sefa geldin.
Hacı anne senin isim ne?
Ona sor. Emine Karakaş.
Emine mi?
Bəli.
Anamın adı da Emine.
Ben de senin
Ben Emine duydum mu dayanamıyorum. Annemin adı da Emine çünkü. Emine ile Mahmut ismi benim için çok özel değerli dostlar. Emine anne kaç yıllık evlisiniz?
Hacıya sor. Ben bilmirəm, oxur yazarlığım yok ya.
Aşır abi kaç yıllık evlisiniz?
elli beş evlendik.
elli beşte evlendiniz. Sene iki bin yirmi beş, kırk beş oradan, yirmi beşte buradan, yetmiş yıllık evlisiniz.
Evet. Evet, yetmiş yıl oldu.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin cümlesini Allah hepimize de hayırlı vere. Allah devletimize zeval vermez.
Amin.
Allah devletimize güç kuvvet versin.
Aşır abimin yüzündeki nura bir bakar mısınız değerli izleyiciler? Şu nura, Aşır abimin yüzündeki nura bir bakar mısınız? Gözlerinin rengi zaten Erzurum'un mavi beyaz rengi var ya. Yüzü nur gibi bembeyaz, gözleri de mavi. Aşır abi kaç çocuk var?
Altı çocuk.
Altı tane çocuk var. Sen burada Emin annemle beraber yaşıyorsun.
Beraber yaşıyorum. Dört tane kızım var, iki tane de oğlum var.
Dedin ki köyü bırakmam kimseye.
Efendim?
Köyü dedin ki kimseye bırakmam dedin.
<laughs> Zamanında çok çoğunda çalışmışım biraz.
Hmm. Eyvallah. Emin anne.
Efendim.
Sen nasılsın, iyi misin?
Öyle olur benim meyluğu. Bel fıtığı, bir az, az dur.
İsmini de öğreneyim.
Harun. Ha.
Az dur. Bel fıtığı az bir dur. Hele.
Ayakta bir çayını içeyim.
Ne?
Ayakta bir çay içeyim bir tane.
Ha, çay mı içelim?
Evet.
Allah'ım ikrama bak ya. Bir dur, Emin annem bir şey diyecek. De bakalım.
Ben de cemi kerimesi oğul. Bel fıtığı, boyun fıtığı. Üç defa mideme hortum yündürdüler. E, tansiyonum var. E, o karar içen ben bakıcı olmuşum, ben buna bakırım. Ah.
Hayat arkadaşın.
He, işte Allah'ım bana da kuvvet verdi, buna sebep ki ben buna bak.
yetmiş yıllık hayat arkadaşın.
Tabii. Ama şimdiciler öyle de.
Eyvallah.
Ha, şimdiciler kabadayı bir ay, iki ay, üç ay.
Seviyor musun Aşır abi?
Sevmişim ki durmuşum yine kadar.
Aşık mıydın?
Aman o zamanın açıklığı ne? Kim kimi tutturursa korkusundan verirdiler.
Allah Allah.
Yani
Ama yakışıklı adammış ya. Bak yüzü güldü. Yakışıklı adammış Aşır abi, değil mi Aşır abi?
Ey Allah'ıma şükürler olsun kendimize göre. E, düzenli yaşadık, tatlı tamlı. E, evlilik de olur, her şeyde olur.
Olur. Allah çocuklarınıza sağlık versin.
Ama cümlesi.
Altı tane çocuğun varmış. Allah evlatlarına sağlık versin.
amin, amin oğul, amin. Herkesi baş yastıkta yaşasın, içinde de sizi oğul.
Ne?
Herkesi Demi Muhammed'i baş yastıkta yaşasın, iyilik versin içine de size.
Eyvallah. Emin anne, Allah sana uzun sağlıklı ömür versin.
Amin. Aman bir sus, seçi tez de yakın.
Ne?
Neydi? Ümürəm açı, bezirsin oğul.
Olsun olsun.
Yüzü gülü gəzirəm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Can bedenden çıkana kadar emanet.
Ben de deyirəm ki, Allah'ım bunu uşaqların heç birine koyma. Yine benim özümde gəlicə de bir bir peşimize de öyle.
Hayda.
Ha.
Şimdi
Hani diyorsun ki artık bu dünyadan gideceksem peş peşe gidelim diyorsun.
Hə, hə.
Seni seviyorum dedin mi Emine ablaya hiç?
o sevmiyordum, olmazdı.
O o zamandı, şimdi dedin mi?
Şimdi o şimdi, nereye bakır?
Bir de bakalım yahu. Tamam, seni seviyorum de.
Seviyorum olsa o.
Seviyor musun? Allah birbirinizi ayırmasın diyoruz. Sen bir dua et bakalım bize, şöyle bir Türkiye'ye bir dua et.
Allah'ım o e, şey, Filistinlileri o adamların elinden kurtara. En evvel oğul. O uşakları görürüm ağlarım. Biz burada oturup atmaca bunlar ağlıyor. Kazanların dibini yiyin. Merhamet oğul, merhamet. Allah'ım bunlara iyilik vere. Cami Muhammed'e iyilik vere. İçinde de size vere. Ne diyeyim ben?
Amin.
Bizi düşmanlardan korusun. Allah memleketimize iyilik versin.
Amin.
Allah Müslümanlara sahip olsun.
Amin.
Hoş geldi, safa geldiniz.
Ya bir dur.
Safa geldiniz.
Yolu niye kapattınız abi?
Yol?
Yol?
Yolu kapatmadık. Niye kapattık?
E nasıl kapatmadınız abi yola?
Buradan oraya zaten yol yok.
Bu ne abi?
Küs be abi.
Küs be.
Evet.
E araba geçemiyor.
Ya abi yol yok zaten. Buradan yani.
İmar planında burada yol yok mu?
Yok.
Emin misin?
Eminem. Buraya kadar.
Kesin.
Kesin.
Yaş kaç?
altmış iki.
İsim ne?
Rafet Polat.
Köyün adı ne?
Gökdere.
Abi burada projede yol var.
Nerede var?
Burada.
Varisa devlet yapar.
He?
Doğru doğru. Bu eski yol böyle.
Bak. Gördün mü? Yol var. Sen şimdi yolu kapattın.
Yol orada.
Cezan ne olacak abi?
Hı?
Yolu kapattın bak. Buraya çuvalları atmışsın.
Tamam.
Küspeleri. Cezayı söyle abi.
Hı?
Ceza bir türkü söyleyeceksin.
Ne?
Eli de bırakmıyor. Eli veren kolu alamıyor. Bu bana lazım biliyor musun?
He, he, tamam.
Mikrofon tutuyor bununla ben. Bir türkü patlat.
He?
Bir türkü patlat.
Patlatayım abi.
Patlat abi al.
Erzurum dağları da kar ile boran, açtı yüreğimde derdine verem. Bizde de bulunmaz bir kurşun kalem. Yaz bu arzu halimi de yara gönderem. Oy beni beni de belalım beni. Çıkam şu dağlara da kurt yesin beni.
Allah korusun abi.
Yaz bu arzu halimi de yara gönderem. Bu kadar abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.